Lem yelit ve lem yulet. Doğmadım ve henüz çağrılmadım ebede. Ve hangi yüzle, hangi yüzümle gidecektim ki bu aleme? Muafiyetim vardı muammalardan. Kesin olan şu ki, kıldan ince, kılıçtan keskin bir yürek pili taşıyordum heybemde. Sinir sigortası, sihir savaşı diliyordum günlüğümde. Bakiyesi harçlık olan gecelerden geçiyorum şimdi de. Üstü kalsın demeyi de özlüyorum elbette.